Hı hı. Nerede bu anahtar? Neredeydi bu anahtar? Heh. İşte buldum. Heh. Anahtar işte burada. Artık iyi. Anahtarı da, anahtarı da bulduğuma göre eh, rahatladım diyebilirim. Evet. Artık anahtarımı da bulduysam bu iş kesinlikle tamam. Bakalım bu anahtarın da bir artık bir modası geçti ha. Uzun süredir kullanıyorum ama bir amacına hala daha ulaşamadı. Ah, evet. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bunun, bütün bunların hepsinde hala daha bir çözüm yolu yok. Yani çözüm yolu demek istediğim şu. O kadar bir karmaşaya, bir deli dumruluğa rağmen yine her şey yine aynı. O kadar aynı kalıyor ki bu anahtar kadar bir değer yok. Anahtarı, bakın anahtar anahtar. Neden bahsediyorum size? Bu anahtar işte. Onun kadar bir çalışkanlık olsa, her şey olsa filozof olacak gidecek. Ama, ama yok. Kim öyle der ki? Bunları sayan kim? Bunlar nedir ki ya? Hiç bilmiyorum. Fakat işte bu anahtarın bir sırrı, bir çözümü olsa ya. Niye yok ama? Niye? İşte bu sayfamızda bunların hepsini bunu açığa çıkartacağız. Peki o nasıl olacak? İşte bu şekilde. Bunların bütün adımlarını kendimiz bir şekilde çözmeye çalışacağız. Ama kesinlikle fakat durum şu ki, evet bu anahtar olarak bakın anahtar dedektifliğini en kolay şekilde ölçeceğiz. O nasıl olacak? Bilindiğimiz olan halde. Bakınız çok rahat ve profesyoneliz ya. Bunların da bir çekimi varsa eğer zaten benden de bir performans bekliyorsunuz değil mi? O performansı bir güçlükle atlatsak hua, oba deyip atlatıverebiliriz. Fakat işte diyorum ya size, uf, bu üstünde küçülmüş aman hep de küçülüyor ya. Niye bu kadar küçülüyor bilmiyorum. Evet, benim boyum mu uzuyor? Evet. Bence bu aleti var ya bakın. Aletin içinde bulunan. Evet, bu kesinlikle olan bu. Yaygın parça basketbol sopası misali. Evet, dedektif olarak da kullanılabileceğiniz en ilginç ve güzel araçlardan birini işte gösterdim. Ve işte nasıl olduğunu da görebiliyorsunuz ve kendi tavsiyelerinizden de bunu, bu işleri işte böyle çıkartabiliyorsunuz. Benim de söylediğim gibi işte ne dedik? Her şeyin bir çalışması varsa onun bir yarısı karşılaşmaktan geçer. Ne oldu şimdi? Bir durum manyetik, öbür taraf da manyetikse onun son tarafı da yine manyetik kalır. Dediğim gibi işte sadece inanç yeterli. İnanç da yeterli değil, güven yeterli. Güven, güven. Bana güven lazım. Öğretmenler der ya, bana güven lazım koçum.
Öyle dediği gibi size de bir alışkanlık sunuyor mu? Hiç bilmiyorum. O ne ya öyle? Sıramda bir şey unuttum mu ben? Bakayım. Of. Burada da yok. Nereye koydum bunu? Of. Hiçbir yerde yok sanki ya. Artık şunu bir bulabilsem var ya. Dünyalar o benim olacak. Fakat işte yok. Aha. Biz noktamıza geri dönelim. Yapacak bir şey yok. Evet işte her neyse. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Tüm bu durumlardan da gerçek olacak olan şekilde maalesef ki işte tüm bu planlarımız ve şansımız yaver gidiyor. Ve doğrusu olacak olan bir şekilde ise de kesinlikle bu durum daha bir güce ulaşmaz. Fakat duruma da varmaz. İşte tüm mesele de böyle kapanır. Ancak vardır ya. Burada bir durum varsa bu sıkışmış. Siz görün. Evet, kıyafetler özeldi. Neyse işte tüm bu durumumdan bile daha çok yine artık bir sorun skan-, sıkıntı skandal çıkmışsa o benim sorunum değil. Gelir de bir sorun değil. Neleri yaksan da değil. Aha. Size daha iyi bir haberim var ha. Bunların hepsinde bir şey bir durum var ya. Kesinlikle en birinci olan kısmına ulaşacağız. Öyleyse bunu açmanın vakti geldi. Buna bir başka bakış açısıyla da bakalım. İşte neler olacak onu görelim. Peki ama nedir onlar? Saatime baktım da. Evet. Nedir onlar? İşte bizim de gelişi güzel bir durum takım alamayacağımız olan o iğrenç veya farklı durumundan pek zevk almayan tipler. İşte onları biz sevmiyoruz. Bakın işte bu, evet, bu de-, dedektiflik olan yollarla kesinlikle daha iyi bir performansla bunu halledebiliriz. Ama size güveniyorum. Ben artık bundan nasıl yani bırakıyorum desem yalan olmaz. Ancak hepsine de bir durum varsa da bir çözüm kesinlikle iyi ve ka-, kasten olan bir durum olacak. Fakat dediğim gibi işte size. Niye bu kadar fazla durum harcadıysan ona göre bir sonucuna katlanırsın. Çalıştığının her şeyin karşılığını alırsın. Fakat işte dediğim gibi her durumda öyle olmuyor. Keşke öyle olsa. Ama anca vardır ki hepsinden de bir durum kastı çıkarttıysak ona bir durum katmamız gerek.
Hmm. Ya bir dakika. Kesinlikle bir durum geldi şimdi. Bunu bir atış olarak, atış oyunu gibi düşünsek ya. Aynı paintball gibi. Ha, ters olarak bağlansam. Buradaki bu durumlarda bakın göz göz merceği görünür. Ya da görünmezmiş ya. Boş ver. Sallayın gitsin. Ama bakın. Vardır ki artık o büyük durumların bir gücü geldiyse ona bir tane de o durumu çektirmenin vakti geldi. Nedir olacak o? Hı hı. Bir bölüme de gelmez o ha. İşte fakat ama o durum var ki kesinlikle bize en çıkarlarımızı düşündürecek olan yol. İşte o yolu sizin için bir durumda açmayı bekliyorum dostlar. Lütfen bu söylediklerimi kabul buyurun ve size, size de bir yol ayrımcılığı olmayacak şekilde bana bu durumu öğretin ve gösterin. Ha. Vallahi benim işim bitti diyebilirim. Ha. Artık sonumuz geldi. Öyleyse neyse dostlar, bir videomuzdan sonra sonuna gelelim. Öyleyse size hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.